Aşırı sıcak bir Temmuz günüydü. İstanbul'un dar ve labirent gibi sokaklarında yankılanan korna sesleri ve insan kalabalığının uğultusu, havada asılı kalan nemle birleşerek boğucu bir atmosfer yaratıyordu. Fatih, adını aldığı tarihi semtin eski bir binasının üçüncü katındaki küçük dairenin penceresinden dışarı bakıyordu. elli yaşlarındaydı, hayatın yorgunluğunu omuzlarında taşıyan, ancak gözlerinde hala sönmemiş bir umut ışıltısı parıldayan, saçları kırlaşmış, yüzü çizgili bir adamdı. Bir zamanlar başarılı bir marangozdu, mahallenin en iyi ustası olarak bilinirdi, ancak modern mobilya fabrikalarının yükselişiyle mesleği yavaş yavaş gözden düşmüştü. Artık eski eşyaları tamir ederek, bazen de mahalleli yaşlılara yardım ederek geçiniyordu. Oğlu Emre, iki yıl önce üniversite eğitimi için Amerika'ya gitmişti ve Fatih'in en büyük gurur kaynağı oydu. Fatih, elindeki sıcak ince belli çay bardağını yavaşça dudaklarına götürdü. Çayın acımtırak tadı, içinde biriken yalnızlığı biraz olsun hafifletiyordu. Karısı Ayşe'yi üç yıl önce kaybetmişti ve o günden beri hayatında bir boşluk hissediyordu. Emre'nin yokluğu bu boşluğu daha da derinleştirmişti. Pencereden, karşıdaki kahvehane önündeki emeklilerin tavla seslerini, cami avlusundaki çocukların neşeli kahkahalarını dinliyordu. Her şey eskiden olduğu gibi akıp gidiyordu ama artık hiçbir şey aynı değildi. Fatih'in dünyası adeta bir film karesi gibi donmuştu. O sırada sokaktan gelen tiz bir fren sesi ve ardından gelen metalin metale sürtme sesiyle irkildi. Sesi takip ederek pencereden baktığında ana caddede küçük bir trafik kazasının olduğunu gördü. Mahalleli hemen olayın olduğu yere doğru koşmaya başlamıştı. Fatih, tereddüt etmeden bardağını kenara bıraktı ve hızlı adımlarla merdivenlerden indi. Kazanın olduğu yere vardığında bir otomobilin refüje çarptığını ve ön kısmının ciddi hasar aldığını gördü. Otomobilin sürücü koltuğundaki genç bir kadın direksiyon simidine başını yaslamış, hareketsiz bir şekilde duruyordu. Kadının yüzü kanlar içindeydi ve bilinci kapalı gibiydi. Kalabalık ne yapacağını bilemez bir halde etrafında toplanmıştı. Bazıları telaşla telefonlarını çıkarmış ambulans çağırırken, diğerleri sadece meraklı gözlerle olayı izliyordu. Fatih, kalabalığı yararak arabanın yanına yaklaştı. Herkesin aksine panik yapmıyordu. Yılların verdiği bir olgunlukla durumu değerlendiriyordu. Kadının durumunun kritik olduğunu anlamıştı. Kapıyı açmaya çalıştı ama sıkışmıştı. Fatih, bir an tereddüt etmeden tüm gücüyle kapıya yüklendi.
Marangozluktan gelen o güçlü elleriyle kapıyı zorladı, metalin esneme sesleri arasında nihayet kapı aralandı. Kadının vücudu, emniyet kemeri sayesinde yerinde sabit kalmıştı ancak başından ciddi bir darbe aldığı belliydi. "Hanımefendi, iyi misiniz?" diye fısıldadı. Cevap gelmedi. Fatih, nazikçe kadının başını kaldırdı ve yüzündeki kanı temizlemek için cebinden çıkardığı mendili kullandı. O sırada ambulansın siren sesleri uzaktan duyulmaya başladı. Fatih, genç kadının nabzını kontrol etti, zayıf ama düzenli atıyordu. Bu, içini biraz rahatlatmıştı. Kadının bilincini geri getirmeye çalışırken, yanaklarına hafifçe vurarak, "Uyanın lütfen, ambulans geliyor," dedi. Gözleri hafifçe aralandı. Mavi gözler, ilk başta boş bir şekilde bakıyordu, sonra yavaş yavaş odaklanmaya başladı. Kadın acıyla inledi. Fatih, ona güvende olduğunu hissettirmeye çalıştı. "Sakin olun, ambulans yolda. Her şey yoluna girecek." Kadın başını hafifçe salladı, sanki Fatih'in sözlerini onaylar gibiydi. O sırada bir polis memuru kalabalığı dağıtarak olay yerine yaklaştı. Ambulans da kısa süre sonra olay yerine varmış, sağlık ekipleri hızla müdahaleye başlamıştı. Fatih kenara çekilerek onların işlerini yapmasına izin verdi. Sağlık görevlileri kadını sedyeye koyup ambulansa bindirirken, Fatih kadının çantasıyla karşılaştı. Kazanın etkisiyle arabanın içine dağılmış olan eşyaların arasındaydı. Çantayı alıp içini karıştırdığında kadının kimliğini gördü. O an Fatih'in kalbi yerinden çıkacak gibi oldu. Gözleri kimlikte yazan isme odaklandı: Leyla Demir. Bu ismi daha önce defalarca duymuştu. Leyla Demir, ülkenin en zengin ve en güçlü iş insanlarından biri olan Haydar Demir'in tek kızıydı. Haydar Demir'in adı, son yıllarda İstanbul'un en büyük inşaat projeleri, devasa alışveriş merkezleri ve lüks otel zincirleriyle anılıyordu. Fatih, bu ailenin hayatına ne kadar uzak olduğunu düşünürken, kaderin garip bir cilvesiyle şimdi onlardan birinin hayatına dokunmuştu. Fatih'in şaşkınlığı yerini derin bir düşünceye bıraktı. Leyla Demir'in ismi sadece zenginliğiyle değil, aynı zamanda babasının acımasız ve rakiplerine karşı insafsız tavırlarıyla da biliniyordu. Haydar Demir, kısa sürede bir holding imparatorluğu kurmuştu ve bu süreçte birçok küçük esnafın, toprak sahibinin veya iş ortağının canını yakmıştı.
Fatih, kendi hayatının yavaş yavaş çöküşünün bir parçasını Haydar Demir'in şirketlerinin faaliyetlerine bağlıyordu. Yaklaşık on yıl önce Fatih'in atölyesinin bulunduğu mahallenin kentsel dönüşüm projesi kapsamında yıkılması gündeme gelmişti. Projenin arkasındaki holding Haydar Demir'in şirketiydi. Fatih ve diğer esnaflar uzun süre direnmelerine rağmen ellerindeki dükkanlarını değerinin çok altında bir fiyata satmak zorunda kalmışlardı. Bu olay Fatih'in hayatını kökten değiştirmişti. Yeni bir atölye kiralamak zorunda kalmış, eski müşterilerini kaybetmiş ve en önemlisi mesleğine olan inancını yitirmişti. O günlerde yaşadığı hayal kırıklığı ve öfke hala taze bir yara gibi duruyordu içinde. Şimdi o öfkenin kaynağının kızını kurtarmıştı. Ne yapacağını bilemiyordu. Kimliği Leyla'nın çantasına geri koydu ve sessizce kalabalığın arasından sıyrıldı. Sanki bir hayaletmiş gibi olay yerinden uzaklaştı. İçinde karmaşık duygular fırtınası esiyordu. Vicdanının rahatlığı, bir insana yardım etmenin getirdiği huzur ve aynı zamanda geçmişin acısıyla harmanlanmış bir kin. O gece Fatih'in aklında sadece bu kaza ve Leyla Demir vardı. Uykusuz bir gece geçirdi. Ertesi gün Fatih'in aklı hala karışıktı. Atölyesinde eski bir dolabı tamir etmeye çalışıyordu ama elleri titriyordu. Aklı başka yerlerdeydi. O gün atölyeye eski bir arkadaşı olan mahallenin bakkalı Yusuf girdi. Yusuf, Fatih'in neşeli ve cana yakın hallerine alışkın olduğu için onun durgunluğunu hemen fark etti. "Hayırdır Fatih, yüzünden düşen bin parça, dün olan kazadan sonra mı böyle oldun?" diye sordu. Fatih, yaşadığı olayları ve kadının kimliğini Yusuf'a anlattı. Yusuf, Fatih'in ne kadar karmaşık bir durumda olduğunu anladı. "Demek Haydar Demir'in kızı, kaderin bir cilvesi bu," dedi, derin bir nefes alarak. "Belki de bir fırsattır bu Fatih, belki de sana yapılan haksızlığın telafisi için bir kapı aralanır." Fatih, bu fikri ilk başta reddetti. "Ben onlardan bir şey istemem Yusuf, benim onurum var. Yıllardır süren bu acıyı bir karşılık beklemeden yaptığım bir iyilikle kirletemem," diye cevap verdi. Ancak Yusuf'un sözleri Fatih'in zihninde yankılanmaya devam etti. Haydar Demir'e karşı bir şeyler yapma arzusu, içinde derinlerde bir yerde yanıp tutuşuyordu. Belki de bu, intikam değil, sadece adaletin tecellisi için bir fırsattı.
O gün, Fatih'in kafasındaki karmaşık düşünceler netleşmeye başladı. Akşam olduğunda bir karar vermişti. Leyla Demir'in tedavi gördüğü hastaneye gitmeye karar verdi. Amacı, Haydar Demir'in yanına yaklaşmak ve ondan, geçmişte yaşanan haksızlıkların hesabını sormaktı. Hastane, İstanbul'un lüks semtlerinden birindeydi. Mermer zeminler, devasa avizeler ve etrafta dolaşan takım elbiseli güvenlik görevlileri, Fatih'in alışık olmadığı bir dünyayı temsil ediyordu. Sanki başka bir gezegene gelmiş gibi hissediyordu. Danışmaya yaklaşıp Leyla Demir'i sordu. Kadın, Fatih'e şüpheli gözlerle baktı. "Siz kimsiniz? Leyla Hanım'ın ailesinden misiniz?" diye sordu. Fatih ne diyeceğini bilemedi. "Ben, dün ona yardım eden adamım. Sadece durumunu öğrenmek istedim," diye mırıldandı. Danışma görevlisi telefonu eline aldı ve birilerini aradı. Birkaç dakika sonra uzun boylu kaslı bir adam Fatih'in yanına geldi. Adam sert bir ses tonuyla Fatih'e kim olduğunu ve ne istediğini sordu. Fatih, olayın tüm detaylarını, adının Fatih olduğunu ve Leyla'yı kazadan nasıl kurtardığını anlattı. Adam Fatih'in sözlerini dikkatle dinledi. Fatih, cebinden kimliği çıkardı ve kazanın ardından çantasını buldum, kimliği de içindeydi. "Sadece bir iyilik yapmak istedim," dedi. Adam, Fatih'in samimiyetinden etkilenmiş gibi duruyordu. "Beyefendi, Haydar Bey'in talimatı var. Leyla Hanım'a yardım eden kim olursa olsun ödüllendirilecek. Lütfen bana telefon numaranızı verin, Haydar Bey sizinle iletişime geçecektir," dedi. Fatih, içinden bir sesin "Hayır!" diye bağırdığını hissediyordu ama durduramadı kendini. Amacına ulaşmak için bu fırsatı kaçıramazdı. Numarasını verdi ve hastaneden ayrıldı. Yolda yürürken içinde bir fırtına kopuyordu. Bu yolun nereye çıkacağını bilmiyordu ama artık geri dönüşü yoktu. Ertesi gün Fatih'in telefonu çaldı. Arayan, Haydar Demir'in özel kalem müdürüydü. Fatih'e, akşam yemeği için Haydar Demir'in yalısına davet edildiğini söyledi. Fatih, bu davetin amacının sadece bir teşekkür yemeği olmadığını biliyordu. İçindeki karmaşık duygularla takım elbisesini giydi, kravatını taktı ve yalıya doğru yola çıktı. Haydar Demir'in yalısı, Boğaz'ın en güzel yerlerinden birinde muhteşem bir manzaraya sahipti. Fatih, kapıdan içeri girdiğinde lüks ve zenginliğin adeta duvarlardan süzüldüğünü hissetti. Uzun bir koridordan geçerek Boğaz manzaralı bir salona götürüldü. Haydar Demir orada Fatih'i bekliyordu. Haydar Demir, Fatih'in beklediğinden daha yaşlı ve yorgun görünüyordu. Ancak gözlerindeki keskinlik ve kararlılık hala ilk günkü gibiydi. "Fatih Bey, hoş geldiniz," dedi Haydar Demir, yumuşak bir ses tonuyla.
Kızıma yaptığınız iyilik için size ne kadar teşekkür etsem azdır. Ona yeni bir hayat bahşettiniz. Fatih, oturduğu koltukta gergin bir şekilde dikleşti. Sadece bir insanlık göreviydi Haydar Bey, diye cevap verdi. Yıllar sonra eski düşmanının karşısında oturuyordu. Bu anı o kadar çok hayal etmişti ki, gerçek olunca ne söyleyeceğini bilemiyordu. Haydar Demir, Fatih'in yüzündeki gerginliği fark etti. Bana bu kadar resmi olmanıza gerek yok. Gelin, yemeğimizi yiyelim, sonra rahatça sohbet ederiz, dedi. Yemek boyunca Haydar Demir Fatih'ten hayatını, ailesini, mesleğini anlattı. Fatih, kısaca kendi hikayesini anlattı ama kentsel dönüşüm meselesini kasıtlı olarak atladı. Yemek bittikten sonra Boğaz manzaralı terasta kahve içmek için oturdular. Haydar Demir, Fatih'e dönüp, "Şimdi gelelim asıl konuya Fatih Bey, size ne kadar borçlu olduğumu biliyorum. Hayatımı kurtardınız, en değerli varlığımı bana geri verdiniz. İsteyin benden ne isterseniz, bir ev, bir araba, bir iş, ne olursa olsun," dedi. Fatih'in kalbi hızla çarpmaya başladı, bu anı bekliyordu. Haydar Demir'e geçmişi hatırlatmanın tam zamanıydı. Fatih derin bir nefes aldı ve "Haydar Bey, sizden hiçbir şey istemiyorum," diye başladı. Haydar Demir şaşırdı. "Peki öyleyse neden buradasınız, neden bu kadar gerginsiniz?" diye sordu. Fatih artık saklamayacaktı. Her şeyi anlatmaya karar verdi. Benim babam da bir marangozdu. Dedem de. Ben de aynı mesleği icra ettim. Mahallemizde küçük bir atölyemiz vardı. Sadece marangozluk değil, bir de komşuluk, esnaflık geleneği yaşardı orada. Benim hayatım, benim mesleğim, sizin şirketinizin kentsel dönüşüm projesiyle yıkıldı. Bir gecede yılların emeği, hatıraları, komşuluk ilişkileri hepsi yok oldu, dedi Fatih, sesi titreyerek. Haydar Demir, Fatih'in sözleri karşısında sessiz kaldı, yüz ifadesi değişmişti. Bu projeden haberim var. Şirketimin bir projesiydi. Ama ben, diye mırıldandı. Fatih sözünü kesti. O projede yer alan herkes, kendi dükkanlarını, hayatlarını kurtarmak için mücadele etti. Siz o projeyi şehir gelişiyor diye adlandırdınız ama aslında küçük insanların hayatlarını yok ettiniz. Bizim o mahallede ne kadar anımız vardı bilemezsiniz. Haydar Demir, Fatih'in sözleriyle adeta buz kesmişti. Fatih Bey, ben o projeden sorumlu değildim. O dönemde şirketin genel müdürü olan bir başka arkadaş sorumluydu. Ben sadece onay veren taraftım. Size o zaman yapılan haksızlığı biliyorum. Ancak size bir karşılık sunmak istiyorum. Belki de bu, geçmişteki hatalarımızı telafi etmenin bir yoludur, dedi.
Fatih, Haydar Demir'in sözlerine inanmadı. Bir an için bu zengin adamın ne kadar samimi olduğunu sorguladı. "Sizden hiçbir şey istemiyorum," dedi Fatih. "Ben sadece sizin kızınızı kurtararak bana yapılan haksızlığın bir kısmını ödediğimi hissettim. Vicdanımı rahatlattım." O anda Leyla Demir, elinde bir bardak su ile teras kapısından içeri girdi. Fatih ve babası arasındaki gerginliği hemen fark etti. "Baba, Fatih Bey'e bir şey mi oldu? Neden bu kadar gerginsiniz?" diye sordu endişeli bir sesle. Fatih, Leyla'yı gördüğünde şaşırdı. Yüzündeki yaralar pansumanlıydı ama gözlerindeki sıcaklık ve samimiyet kazadan önceki haline benziyordu. "Fatih Bey, dün bana yardım ettiğiniz için size teşekkür etmek istedim. Hayatımı kurtardınız," dedi Leyla, Fatih'e gülümseyerek. Fatih, Leyla'nın samimi ve içten tavrından etkilendi. Ona olan öfkesi yavaş yavaş erimeye başladı. O gece Fatih'in hayatı bambaşka bir yola girmişti. Haydar Demir'in yalısından ayrılırken içinde hem bir huzur hem de bir karmaşa hissediyordu. Yusuf'un sözleri aklına gelmişti. Belki de bir fırsattır bu Fatih. Belki de bu fırsat intikam değil, affetmek ve yeni bir başlangıç yapmaktı. Fatih bu düşünceyle hastaneye geri döndü. Leyla'yı ziyaret etmek istediğini söyledi. Bu sefer danışma görevlisi Fatih'i hemen içeri aldı. Leyla, Fatih'i gördüğüne çok sevindi. Fatih, ona hayatını nasıl kurtardığını, kazanın detaylarını anlattı. Leyla, Fatih'e olan minnetini dile getirdi. "Biliyorum babamın yaptıklarını onaylamıyorsunuz. Ben de onun gibi acımasız değilim. Ben de o projede yer alan insanların mağduriyetini biliyorum. O yüzden size yardım etmek istiyorum." Fatih, Leyla'nın sözleri karşısında şaşırdı. "Nasıl yani?" diye sordu. Leyla, "Ben babamın holdinginde çalışıyorum. O kentsel dönüşüm projesi benim de vicdanımı rahatsız ediyordu. O yüzden o projeyle ilgilenen genel müdürü görevden aldırdım. Babamın itirazlarına rağmen size ve sizin gibi mağdur olanlara yardım etmek istiyorum. Sizin atölyenizi geri almak istiyorum. Size yeni bir başlangıç sunmak istiyorum," dedi. Fatih, Leyla'nın teklifi karşısında ne diyeceğini bilemiyordu. Gözleri doldu. Yıllardır içinde biriktirdiği acı yavaş yavaş hafiflemeye başlamıştı. "Benim eski atölyem benim için çok önemli. Orada babamdan kalan bir miras vardı. O mirası kaybettim," diye mırıldandı Fatih. Leyla, Fatih'in gözlerindeki acıyı gördü. "Merak etmeyin, o mirası size geri vereceğiz. Hatta daha iyisini. Size yeni, modern bir atölye inşa edeceğiz. İstediğiniz gibi, hatta isterseniz o atölyenin içine eski atölyenizden kalan hatıraları da koyarız," dedi.
Fatih'in gözlerinden birkaç damla yaş süzüldü. Yıllardır hayalini kurduğu şey bir anda gerçek oluyordu. Leyla, Fatih'e elini uzattı. "Fatih Bey, lütfen bana güvenin. Babamla olan anlaşmazlığınızdan dolayı size haksızlık yapıldı. Ben bunu telafi etmek istiyorum," dedi. Fatih, Leyla'nın elini sıktı. O an, geçmişin acıları yavaş yavaş silinmeye başladı. Fatih'in hayatı bu olaydan sonra tamamen değişti. Leyla Demir verdiği sözü tutmuştu. Fatih'e eski atölyesinin bulunduğu yerde son teknolojiyle donatılmış modern bir marangoz atölyesi inşa ettirdi. Fatih yeni atölyesinde eski mesleğine yeniden başladı. El yapımı mobilyalar, eski eşya restorasyonları, her şey yeniden canlanıyordu. En önemlisi Fatih'in ruhu yeniden canlanıyordu. Eski müşterileri yeni atölyeye gelmeye başlamıştı. Fatih onlarla sohbet ederken eski anıları hatırlıyordu. Haydar Demir, kızı Leyla'nın Fatih'e olan yardımını başlarda şaşkınlıkla karşılamıştı. Ancak zamanla Fatih'in samimiyetini, dürüstlüğünü ve mesleğine olan bağlılığını gördü. Leyla'nın bu kararı, Haydar Demir'in de bazı şeyleri yeniden sorgulamasına neden olmuştu. Bir gün Haydar Demir, Fatih'in yeni atölyesini ziyaret etti. Fatih, Haydar Demir'i kapıda karşıladı. İkili atölyeyi gezerken sohbet ettiler. Haydar Demir, "Fatih Bey, biliyor musunuz, siz bana bir iyilik yaptınız, siz bana hayatın sadece para ve güçten ibaret olmadığını öğrettiniz. Kentsel dönüşüm projesinde yapılan haksızlığı biliyordum ama o dönemde önceliklerim farklıydı. Ne yazık ki o haksızlığı telafi edememiştim," dedi. Fatih, Haydar Demir'in sözlerine karşılık, "Geçmişi değiştiremeyiz Haydar Bey ama geleceği değiştirebiliriz. Kızınız Leyla bana bu fırsatı verdi. Ona çok minnettarım," dedi. Haydar Demir gülümseyerek, "Ben de ona minnettarım. Benim hayatıma da yeni bir yön verdi," diye cevap verdi. Bu olay, Fatih ve Leyla arasında güçlü bir dostluğun başlamasına neden olmuştu. Leyla sık sık atölyeye gelip Fatih'le sohbet ediyordu. Fatih'in yaptığı mobilyalara hayran kalıyordu. Bir gün Leyla, Fatih'e babasının bir isteğini iletti. Haydar Demir, kendi ofisi için özel bir mobilya takımı yaptırmak istiyordu. Fatih bu teklifi kabul etti. Proje üzerinde çalışırken Leyla ile daha da yakınlaştılar. Birlikte fikirler ürettiler, tasarımlar yaptılar. Bu süreçte Fatih ve Leyla arasında yaş farkına rağmen derin bir bağ oluştu.
Leyla, Fatih'in hayat tecrübesine, bilgeliğine hayran kalmıştı. Fatih ise Leyla'nın gençliğine, enerjisine, dünyayı değiştirme arzusuna hayrandı. Fatih'in atölyesi artık sadece bir marangoz atölyesi değil, aynı zamanda iki farklı dünyanın bir araya geldiği bir buluşma noktasıydı. Leyla'nın sayesinde Fatih'in hayatına yeniden renk gelmişti. Fatih, akşamları atölyeden çıkıp evine giderken artık yalnız hissetmiyordu. İçinde bir umut, bir coşku vardı. Bir gün Leyla atölyeye geldi ve Fatih'e, "Fatih Bey, size bir sürprizim var," dedi. Elinde Fatih'in oğlunun Emre'nin fotoğrafı vardı. Fatih şaşkınlıkla fotoğrafı aldı. "Emre, nasıl?" diye sordu. Leyla gülümseyerek, "Ona ulaştım, babamla konuştum. Emre'nin üniversite masraflarını karşılamak istediğimizi söyledim. O da çok şaşırdı. Babam ona da bir iyilik yapmak istedi," dedi. Fatih bu sürpriz karşısında duygulandı, gözyaşlarına hakim olamadı. Oğlu Emre, Fatih'in en büyük gurur kaynağıydı. Leyla'nın bu jesti Fatih'in kalbine dokunmuştu. Emre birkaç ay sonra İstanbul'a geri döndü. Fatih'in yeni atölyesini gördüğünde babasının ne kadar mutlu olduğunu fark etti. Emre babasına, "Baba, bu atölye çok güzel. Ben de seninle çalışmak istiyorum," dedi. Fatih, oğlunun bu sözleri karşısında çok duygulandı. Yıllar sonra babadan oğula geçen marangozluk mesleği yeniden canlanıyordu. Fatih'in hayatı bir zamanlar çöken bir hayalden yeniden yeşeren bir umuda dönüşmüştü. Fatih, Leyla'ya dönüp, "Leyla, sen benim hayatıma sadece bir iyilik değil, aynı zamanda bir mucize getirdin," dedi. Leyla, Fatih'e sarıldı. İkisi de hayatlarının en zor anında tanışmış, birbirlerine destek olmuş ve birbirlerinin hayatına dokunmuşlardı. Fatih'in hikayesi İstanbul'da dilden dile yayıldı. Fatih, artık sadece mahallenin marangozu değil, aynı zamanda bir iyilik elçisiydi. Fatih'in atölyesi, mahalledeki gençlerin de ilgisini çekmeye başlamıştı. Fatih, onlara marangozluk mesleğini öğretiyor, onlara bir zanaat, bir meslek veriyordu. Leyla, Fatih'in bu çabalarını destekliyor, atölyeye yeni ekipmanlar alıyor, gençlere burslar veriyordu. Fatih ve Leyla'nın hikayesi İstanbul'un sokaklarında, kahvehanelerinde, cami avlularında konuşuluyordu.
Bu hikaye, bir iyiliğin ne kadar büyük bir değişime yol açabileceğini, bir kaza ile başlayan bir karşılaşmanın, hayatların nasıl yeniden inşa edilebileceğini gösteriyordu. Fatih, bir akşam atölyenin kapısını kapatırken pencereden dışarı baktı. Karşıdaki kahvehane önündeki emekliler hala tavla oynuyordu. Cami avlusundaki çocuklar hala neşeyle koşturuyordu. Her şey eskiden olduğu gibiydi. Ama artık hiçbir şey aynı değildi. Fatih'in dünyası artık yalnızlık ve hüzün dolu bir yer değil, umut ve sevgi dolu bir yerdi. Oğlu Emre yanında atölyenin kapısını kapatmasına yardım ediyordu. Fatih gülümsedi. Emre, hayat çok garip değil mi? Diye sordu. Emre, evet baba, çok garip ama güzel, diye cevap verdi. Fatih'in gözleri doldu. Bu, hayatın ona sunduğu en büyük hediye olmalıydı. Siz bu hikayeyi nerede izliyorsunuz? Hangi şehirden veya ülkeden bizimle birlikte bu hikayeye ortak oldunuz? Yoruma yazın, hikayemizin bir parçası olun. Bu hikaye, sadece bir kaza sonucu başlayan bir olayın, bir iyiliğin ve affetmenin gücünü gösteren bir hikaye, hayatın ne kadar kırılgan olduğunu ama aynı zamanda ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir hikaye. Fatih'in hayatı, bir zamanlar yıkılan bir binadan yeniden inşa edilen bir yuvaya dönüşmüştü. Bu yuvada sevgi, saygı, affetme ve umut vardı. Ve bu yuvanın mimarı, bir iyilik melekleri olan Leyla ve Fatih'in ortak çabalarıydı.